Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz evim sistemleri mi, bankacılık sistemi mi? Bu ayrımı yapmamın ve bu videoyu yapmamın sebebi özellikle son üç ayda birçok izleyenimiz, hatta Otomobil Günlüklerim WhatsApp grubunda da birçok üyemiz evim sistemlerinden otomobil ve ev almaya başladılar. Bu mantıklı mı değil mi? Özellikle şu dönemde bunu anlatmak istedim size. Evim sistemlerinin şöyle bir geçmişinden bahsetmek istiyorum öncelikle. Bu sistemler bin dokuz yüz doksan iki yılında ilk defa işte önce Emin Evim sonra Fuzul Ev tarafından kurulan sistemler. bin dokuz yüz doksan iki yılında otomobil satmak için veya otomobil alma, alımına aracılık etmek için kurulan sistemler. iki binli yılların başlarında da ev, arsa gibi daha farklı ürünleri de almanıza yardımcı olan sistemler. Bu sistemlerle ilgili en büyük problem iki bin yirmi bir yılında T M S F ve B D D K'nın almış olduğu kararlar sonrasında altı firma haricinde kalan firmaların kapatılması ve o sisteme giren kişilerin de mağdur olmasıydı. Burada çok ciddi bir mağduriyet vardı. Hatta bununla ilgili çok fazla izlenen videolar da var. Bu mağduriyeti yakından bilen birisi olarak gerçekten çok kişinin birikimine yazık olduğunu biliyorum. Fakat yirmi bir itibariyle bazı firmalara onay verildi ve onayın sonucunda o firmalar şu an hala daha devam ediyorlar bu sisteme. Bu sistemin olayı ne peki? Nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Diyor ki siz para biriktirerek ev, araba, arsa gibi bir şey almak istiyorsunuz. Bu ürünü almak için de birikiminiz yetişmiyor. Kredi kullanmak istediğinizde ya finansal problemleriniz var ya da krediyi kullanmak istemiyorsunuz ya da kredi ödemeleri sizin için yüksek geliyor. O zaman size daha uygun bir finansal çözüm getirelim diyorlar. Gidiyorsunuz firmaya. Gittiğinizde özellikle bu firmaların bazılarına gittiğimde, ben gittim bu arada, sordum, baktım, ettim. Gerçek bir hesaplama var tahtada arka tarafımda da. Bu benim değil, şu an halihazırda kullanan birinin e, hesaplaması. Gittim sordum. Birçok firma özellikle dini motiflerle karşılamak istiyor. Açıkçası bu benim çok hoşuma gitmiyor. Ben de elhamdülillah Müslümanım ama burada finansal bir şey var. Dini motiflerle süslemenin pek bir manası yok diye küçük bir eleştiri eklemek istiyorum buraya. Çünkü bizim oraya gitme amacımız belli zaten. Peki şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? Diyor ki senin gibi yüz kişinin böyle para biriktirip ev veya araba aldığını varsayalım. Biz neden yüzümüz bir araya gelip her ay birimize ev veya araba almıyoruz? Bu organizasyonda yapacaksak bunun üzerinden neden biz de para kazanmıyoruz diyorlar. Bu şekilde kurulan ve kurgulanan bir sistem aslında bu evim sistemleri. Bu sistem zaman içerisinde gelişmiş, otomobil olarak başlamış, ev, arsa olarak farklı farklı ihtiyaçlara göre değişmiş. Demek ki bununla ilgili bir talep var ve talep olduğu için de bu firmalar varlığını sürdürmeye devam ediyor. E biz ne yapalım? Biz de kendi üstümüze düşeni yapalım. Bugün otomobil almak isteyen kişinin arkada otomobil ve ev hesaplaması da var. Ne vereceği, ne alacağı, enflasyondan ne kadar zarar göreceğini hesaplayalım. Çünkü biliyorsunuz ki bu evim sistemlerine girdiğinizde işte şöyle bir şey oluyor. Belli bir para veriyorsunuz, sonra taksit taksit ödüyorsunuz ve bunu bir süre sonra size veriyorlar. Çekilişli sistemler var. Çekilişte ne zaman çıkacağını bilmiyorsunuz. Önden teslimat süresinin bilindiği sistemler var. Tabii ki burada sizi bir sıraya sokmuyorlar.
Diyor ki on ay sonra, sekiz ay sonra parayı vereceğim. Sana sıra o zaman gelecek diyor ama bu arada sizin paranızı değerlendiriyorlar. Bu sistemlerden bazıları işte konut yatırımı, otomobil firmalarıyla anlaşma ve yatırım gibi şeylere de gidiyor. Burada da finansal çözümler sağlıyorlar. Neden? Daha fazla kitleyi kendilerine toplayıp para kazanıp ticaret yapmak için. Peki lafı fazla uzatmayacağım ve arka taraftaki bu e, tabloyu size anlatacağım. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle banka kredisini ve evim sistemini hesaplattım. Bu ilk hesaplayacağımız konut için. Herhangi bir hesaplama sitesinden iki doksan dokuz oranla bir buçuk milyon lira yirmi dört aylık ev kredisi aldığımızı varsayalım. Neden yirmi dört ay hesapladım? Burada bizim WhatsApp grubumuzda bir arkadaşımız bir buçuk milyon yirmi iki ayda para alacak. Bu sisteme girdi. Ha, şu anda ödemesine devam ediyor. Bu sisteme girdi. Burası yirmi iki ay olduğu için yirmi dört ayla kıyasladım ki doğru bir kıyaslama olsun. Bu artırılıp azaltılabilir. Şimdi burada bir buçuk milyonluk bir parayı aldığımda yirmi dört ay vade iki doksan dokuz oranla aylık seksen sekiz bin dört yüz lira ödemem. altı yüz yirmi üç bin dört yüz lira faiz ödemem. Buna bazı bankalar e, kar payı diyorlar ama oran ve rakamlar aynı. yirmi yedi bin lira da masraf ödüyorum. Teslimat hemen oluyor. Yani benim paramı hemen veriyorlar. Evim bu diyorum. E, paramı hemen veriyor banka. Tabii ki evin üzerine ben buna kredi verdim diye bir tapunun üzerine şerh düşüyor. Aynısı evim sistemlerinde de geçerli. Ev bir buçuk milyon olsun. Kredi alırsam toplam bana maliyeti tüm masraflarıyla beraber iki milyon yüz elli bin lira. Yani ben bir buçuk milyonluk evi bugün bir finansman desteğiyle almak istersem benden altı yüz elli bin lira masraf alıyorlar. Yani bu evin parasının üçte ikisi civarında bir rakamı alıyorlar ve ben aslında bu evi iki milyon yüz elli bin liraya almış olmayı kabul ediyorum. Neyin karşılığında? Taksitle almanın karşılığında. Hemen buradan evim sistemine geçelim. Evim sisteminde ne oluyor? Burada bir buçuk milyonluk bir parayı alacağım yirmi iki ay. Benden aylık altmış yedi bin yedi yüz otuz lira para ödememi istiyor. Şöyle geçeyim. Hemen organizasyon ücreti kesiyor yüz beş bin lira ve on bin lira da peşinat istiyor. Bu bu arada gerçek bir rakam. Yani alan bir arkadaşımdan aldım ben bu rakamı. Teslimat on ay sonra ki farklı teslimatlar da var. üç ay sonra, beş ay sonra verdiğiniz peşinata göre veya çekilişle teslimat da yapabiliyorsunuz, sağlayabiliyorsunuz. Ev bir buçuk milyon ama ne zaman? Bugün bir buçuk milyon. Ben parayı on ay sonra alabiliyorum. Yani buradaki hemen teslimat burada maalesef yok. Evimden alırsam bu parayı bana toplam Türk lirası olarak maliyeti bir milyon altı yüz beş bin lira. Tabii bu Türk lirası maliyeti. Bir de ben bu parayı on ay sonra alacağım için iki bin yirmi dört yılının enflasyon oranlarına baktım. Bunu ekleyeyim diye. iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk ile yetmiş arasında farklı veriler var. Bunların hepsi resmi veriler bu arada. Konutta da yüzde yirmi dokuz nokta dört olarak bir enflasyon oranı açıklanmış. yüzde otuzdan hesaplayalım. yüzde otuz enflasyon olursa evin fiyatı bir milyon dokuz yüz elli bin lira olur. Ama o tabii döneme de bağlı. Daha fazla olabilir. Daha fazlasını da hesapladık. Onu da koyacağım buraya. Zaten var, burada yazıyor. Ama evin konumuna da bağlı. Ev eğer çok hızlı gelişen bir yerdeyse bu enflasyon yüzde yüz de olabilir. Bunu hesap etmek lazım. yüzde kırk E, marjlanırsa bu ev iki milyon yüz bin lira artı yüz beş, tabi hepsine yüz beş ekliyoruz. Bu sadece evin fiyatı. yüzde yetmiş enflasyon olursa, yani iki bin yirmi iki yirmi üç dönemi gibi bir dönem olursa ki orada yüzde yüzün de üstünde enflasyon vardı, iki milyon beş yüz elli bin lira olacak bu evin değeri. Yani evim sistemini kullanır, kullanarak bu işe girmek, konut alacaksan aslında riskli bir iş. Otomobile peki bakalım. Otomobilde durum ne? Hatta otomobile bakmadan önce kredide iki bin yüz elli, evim sisteminde bir milyon dokuz yüz elli artı yüz beş yani iki bin elli ile iki milyon altı yüz elli bin lira arasında bir bedel ödemiş oluyorum. Buradaki bedel de sabit iki milyon yüz elli bin lira. Aynı oranda alırsam bu konut için. Tabi otomobil alacaksam buradaki oranlar değişecek. Neden? Otomobilde oran üç yetmiş dokuz ki bu uygun oranlardan bir tanesi. üç yetmiş dokuzdan krediyi alırsam ödeyeceğim rakam iki buçuk milyona çıkıyor. Yani şuradaki en kötü senaryoya gelmiş oluyor. Bunu direkt kafadan benden alıyorlar. Bunun yanında yüz on üç bin lira aylık yirmi iki ayda ödemem oluyor. Burada da altmış yedi bin yedi yüz otuz lira ödemem oluyor. Yani şunu söylemem lazım. Bulunduğunuz zaman dilimine göre evim sistemlerinin karlı veya zararlı olma durumu değişiyor. Net olarak daha karlı ve net olarak daha zararlı diyemem. iki bin yirmi dört yılında durgun bir piyasa vardı. iki bin yirmi dört yılının ilk altı yedi ayında bir konut alacak olsaydınız ve altı yedi ayda bu parayı teslim alacak olsaydınız çok karlıydınız. Fakat teslimat süreniz, siz diyelim ki iki bin yirmi dördün altı ayında yedinci ayında bu sisteme girdiniz. Çünkü konut enflasyonu yıl sonunda daha yoğun oldu. Yıl sonunda da o enflasyonu üsteledikten sonra konutu alacak olsaydınız o zaman zararda olacaktınız. Yani evim sistemleri zamana göre karlılığı ve zararlılığı değişen bir sistem. Kötü enflasyon dönemine denk gelirseniz çok deli zarar edebilirsiniz. Bir de günün sonunda siz niye girdiniz? Konut almak için girdiniz. Konut almak zorundasınız. Ha, konut kalmadı o paraya, enflasyon oldu, araba alacaksınız. Tamam. O zaman siz işlemi değiştireceksiniz. Sizden bir sürü evrak, kayıt, kürek isteyecekler. Biraz uğraşacaksınız. Bunu değiştirebilirsiniz. Ya da ben çıkacağım dediniz. Çıkacağım dediğinizde de bu sefer bu firma sizden diyecek ki ben işlem ücretimi, yani organizasyon ücretimi keseceğim. Birçok firmayla görüştüm. Hepsi bunu söyledi bana. Bunu söyleyecek ve sizi sistemden çıkartacak. Peki bu firma nasıl para kazanıyor? Sadece bu yüz beş bin liradan mı? Hayır. Siz on ay boyunca altı yüz yetmiş bin lira para ödemiş olacaksınız zaten bu firmaya. yüz beşte baştan ödeyeceksiniz. Yani yedi yüz sekiz yüz bin lira civarında bir para ödemiş olacaksınız. Bu para işletilecek. Birilerine verilecek, geri alınacak, kendi yapıldık, yaptıkları konutlardan satılacak vesaire. O işletme sürelerinde de firma buradan para kazanacak. Aslında bankada olsanız, evin firması da olsanız parayı işleterek para kazanacaksınız bir şekilde. Burada da parayı nasıl işlettiği şirketin kendisine kalmış bir durumdur diye düşünüyorum. Evim sisteminden otomobil veya ev almanın bence en mantıklı yöntemi şudur. Diyelim ki ben bugün bir ticaretle uğraşıyorum ve param da var. Para problemim yok. Şu an nakit dört buçuk milyon, beş milyon param olduğunu varsayalım. Bir dükkan aldım bir buçuk milyon liraya. Bu dükkanın ödemesi on ay sonra, vadeli aldım. Dükkanın ederi bir iki yüzdü, bir üç yüzdü. Ticaret ya bu. Vadeli aldım ama on ay sonra da ben iş çevireceğim için param malda kalsın istiyorum. Paramı bozmak istemiyorum. O zaman girerim evim sistemine. yüz bin lira, yüz beş bin lira peşinatımı veririm. altmış yedi altmış yedi her ay kazandığım paradan bunu öderim. Bunun arkasından da hemen giderim, parayı çeker, dükkanı alır, taksidimi ödemeye devam ederim. Bu beni yormaz. Veya bir mal alacağım. Vadeli bir ürün buldum.
İşte ev buldum, arsa buldum, konut buldum, bir yerden miras kalacak bir şey buldum. Bu arada devirlerde de birinci ve ikinci derece olmamasını istiyor bu firmaların çoğu. Yani birinden araba alacaksın, onun yabancı olmasını istiyor, sistemi kullanma diye. Orada biraz mantık çelişkisi var. Kime ne, benim kimden aldığımdan. Sonuçta ben paramı ödüyorum, sen kazanıyorsun, ben kazanıyorum diye düşünebilirim. Burada da şöyle bir his geçiyor kullanıcıya. Ya demek ki mantıklı bir sistem ki parayı kullandırmıyorlar. Ben açıkçası öyle düşünmüyorum. Mantıklı sistemse sana da mantıklı çünkü sen de para kazanıyorsun. Sal beni abi diye düşünüyorum. Şimdi burada eğer vadeli bir ürün alacaksam ve elimdeki nakiti kullanmak istemiyorsam ben evim sistemlerini açıkçası kullanırım. Ama onun dışında baktığımda aslında burada net bir şey görüyorum. Enflasyon olsa da olmasa da ödeyeceğim para belli. Ama burada neyin ne olacağı belli değil ve ben Türkiye'de yaşıyorum. O yüzden dediğim gibi uzun vadede vadeli bir mal alacaksanız peşinatınızı, paranızı tamamıyla vermek iste veya işte T L borcum var diyelim. Mesela işte gittin bir yerden kredi kullandın. Gelir düzenin var, elinde nakitin de var ama hepsini kullanmak istemiyorsun. beş ay sonra, sekiz ay sonra, on ay sonra toplu bir ödemen olacak. Gir evim sistemine. Ha şöyle, burada evim sistemlerinden hiçbirinin neredeyse adını vermedim. Sadece ilk kurulanların adını verdim. Ben net olarak güvenlidir veya değildir demiyorum. Ama artık devlet kontrolünde olduğunu biliyoruz. Risk aldığınızı hem enflasyon anlamında hem sistem anlamında risk aldığınızı unutmayın. Ama kendi mantığıma göre baktığım zaman benim galiba kullanacağım yöntem bu bahsettiğim iki yöntem olurdu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videonun altına yorum bırakmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.